Merhaba canlarım benim. Şöyle suyu bidonları bacımız götürdü. Geldim. Kızı yıkadık. Dün geldiydim. Bugün evime gidiyorum bakalım. Hayırlısı olsun. Canlarım benim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Bacı kardeşlerim. Torunlar tatlı oluyor canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Canlarım benim. Ben yedek bidonları bu serde götürüyorum. O bir eski bidonları da sütçüye vereceğim. Artık havalar soğuyor. Yeni bidonlar, çok bidon doldurdum. Kışın çok gidilmez. Hava soğuk diye kış yok da ister istemez bunlar kısaldı artık. Burada ama karabalık böyle. İşte çiçekler. Şurada şöyle çiçekler canlarım benim. Yolda karabalık. Araba nerede duruyor, ben hemen kaçayım. Petrolün oraya geldim. Evlat ana dayanmaz, kurban olayım. Kurban olayım Cenab-ı Allah. Kimsenin evladını perişan etmesin. Burada benzinci yeri. Böyle benzin dolduruyor. Canlarım. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun. Şu an evime gidiyorum. Yarın Ayşe bacını size bu videoyu atar. Canlarım benim, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Büyüklerin ellerinden öperim, küçükler gözlerinden öperim. Canlarım benim.